Kayıt.
Bunlar uzun yeleklerimiz. Anne yeleği, genç ve anne ikisi karışık. Frize ipten üretilmiş. Bedenli çalışıyoruz. Full bedenli. X large, large, X large, çift X large olarak. Bunların battallarını da yapıyoruz. 3X large, 4X large. Şu ortadaki kemik rengi olan bu ithal bir ip. Bu spor anneler için, genç anneler için üretilmiş. Yine şu cebli olan normal klasik annelerimiz için. Çok güzel, kaliteli, tüylenme yapmaz. 10 yıl bile giyse dayanabilecek kapasitesi olan, tüylenme yapmayan bir ürünler bunlar. Güzel ürünlerimiz.
Yıkama şartları.
Yıkama şartları zaten üzerinde hepsinin yıkama şeyi talimatı var. Makinede 30 derecede yıkanabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. 30 derece üstü olmadı mı hiçbir problem olmaz. Yıkanabilir yani. Problem yok.
Mevsimlik, yazlık, kışlık.
Şu anda bunlar yazlık. Kışlığını da üretiyoruz bu ürünlerin. Şu an bunlar yazlık olarak, yazlık ürünler olarak mevsimlik, yani baharlık, yazlık karışık. Yani bu mal 12 ay giyilebilir artık Türkiye şartlarında 12 ay giyilebilen bir ürünler bunlar.
Yurt dışında ithalat, ihracat yapıldığında mevsim şartlarına göre.
Yurt dışı, aynen yurt dışına da tabii mevsim şartlarına göre yurt dışına da ithal ihracat yapıyoruz, oraya gönderiyoruz. Kullanılması çok kolay olan, güzel olan, kaliteli olan bir ürün bunlar.
Süper. Kestim.